Temizlik İşleri Müdürlüğü. 66 mahallemizde 627 ton evsel katı atık topladık. Günde 35 kamyon kontrolsüz atık topluyoruz. Cami ve Kur'an kurslarımızın düzenli temizliğini yapıyoruz. 14 adet halk pazarımızı rutin olarak temizliyoruz. 60 kilometre dere temizliği ve ilaçlama çalışmalarını yaptık. Haftalık 200 kilometre mıntıka temizliği yapıyoruz. Cadde ve sokaklarımızı rutin olarak yıkıyoruz. Mahallelerimize yeni çöp konteynerleri koyup, bakım onarım ve temizlik işlemlerini yapıyoruz.